Gel bunları yap.
Anne. Anne sen niye yok?
Hadi anne versin. Anne ver Ahmet'e.
Anne kapat.
Anne ver Ahmet'e.
Kapat anne. Anne kapat.
Anne tamam. Hadi Ahmet. Sen yap, sen de anne hadi. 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 Ver anne ona.
Hadi koy bunu üzerine.
Onu buraya koy, buraya koy.
Yok bu.
Bunları koy.
Karenin.
Aferin. Alkış. Alkış. Bunları da koyalım. Hadi koy bunları.
Şunu.
Şunu koy.
Ee,
Kare. Bu ne? Artı. Hadi o da üçgen. Üçgeni de koy bakalım.
e, yok.
Yo yo yo. Nerede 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 nerede?
O da.
Başka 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 başka. Ahmet başka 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 yap.
Ay.
Yo bir şey olmaz. Yine düzelteceğiz. Hadi başka başka. Böyle başka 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 yap.
Bu işte.
Olma o artı.
Olmuyor.
Olmuş, o onu yaptık.
Olmuyor buraya alalım.
Onu çıkar, ha onu koy. Tamam.
O da kaldı.
Aha.
Ne tane?
Daire, evet daire, aferin sana daire.
Boya da tane.
Daire. Bu ne? Beşgen.
Bu beşten.
Evet, beşgeni de koy bakalım.
Bir, beş, beşten neydi?
Beşgen nerede? Beşgen bu ne mi beşgen? He? Hadi bunu da koy, bunu da koy.
Aa, bu da.
Aferin. Hani ya? Aa, alkış, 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 alkış. Evet. Yıldız bakalım nerede?
Nerede, nerede?
Yıldız nerede? Orada. Alkış. Şimdi bunları üste koyalım. Gel.
Anne koy.
Hadi bunları koyalım.
Anne koy.
Hadi sen.
Sen de koy.
Sen bunları böyle koy. Bunları böyle koy. Koy bunları böyle. Koy onları. Bunları bunları. Bunları koyacağız. Onları bak bu bura.
Nerede?
Bu doldu hepsi. Tamam. Hepsi tamam. Hadi. <laughs> Tamam bunları koyalım. Bunları koyalım.
Ben, ben bunu koyacağım. Ben bunu koyacağım.
Tamam sen öyle yapacaksın. He, öyle koyuyorsun he.
Koydum.
Aferin.
Bırak.
O buranın, o buranın, onu karışma. Ona karışma.
Bu da kayıyor bu.
Heh. Al.
Yıkıyor.
Yıkıyorsun onları. He. Aa yıkıldı. <laughs> Sen yap, sen yap.
Anne ben benim.
Tamam yapacak, Ahmet yapacak.
Hepsi benim.
Hepsi Ahmet'in.
Anne. Bırak anne. Bu benim.
O da senin hadi.
Onu, onu seni, onu.
Onları yıkma, onları yıkma. Onlar buranın, onlar buranın.
Onu, onu buraya koyuyor.
Bak onları buraya koyacağız.
Bu benim.
Ha, bu buranın bak.
Bu benim.
Onlar senin evet. Hadi yap.
Bu benim. Bu benim.
E tamam. Peki onları buraya koyalım. Onları buraya koyalım. Bunun içine koyalım. Hadi koyalım. Ha, evet.
Koydum. Anne sen de koy.
Anne sen de koy anne. Alkış. Hadi. Anne de koydu hadi.
<laughs> Koy ondan sonra alkışla oğlum. Bedava alkış olmaz. Hadi.
Hadi bunu koy.
<laughs> Olmaz öyle. Bunları koy.
Bir.
Hı.
Bir olmuyor.
Alkış. Aferin. Süper.
Süper.
Hı. Artı.
Oo.
Artıyı da koyduk. Aferin.
Süper.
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 Süper. Hmm.
Da.
Be.
Aa.
Beşgen.
Süper.
Süper beşgen.
Süper beşgen.
Evet. Süper beşgen.
Süper beşgen.
Evet. Şimdi süper beşgen.
Süper. Anne anne çıksın.
Alkış yapalım. Evet anne alkış yapalım. Hadi. Önce koy, önce koy sonra alkışla. Hadi. <laughs> Bedavadan alkış yapma. Ha.
Hı? Da.
O da daire. Süper altı, süper daire. Hadi.
Hadi bunu koy. Bunu koy. Koy içine.
Aferin. Bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Sekiz. Süper.
Süper Ahmet, hadi.
Süper bu.
Üçgen, evet, süper yıldız.
Süper.
Üçgen.
Üstten.
Süper üçgen.
Ah!
Alkış. Şimdi bunları koyalım. Gel bunları bana. Git. Ha. Aha. Evet. Şimdi bunu ne yapacağız? Oo! Dağıttın hepsini.
Baba gitti.
Sen getireceğim. Sen dağıttın. Topla. Topla onları. Hah.
Yuppi.
Sen topla. Sen topla. Toplayalım. Sonra yıkarız. Önce toplayalım. Hadi. Onu da getir. Hmm. Şimdi ne yapalım? Gel.
O da kaldı.
Onu da getir. Onu da getir. Getir onu da.
O değil.
Hadi getir onu da.
O da.
Hadi.
O da.
Getirsene. Hadi gel.
Ah.
Aha, aha, aha. Evet. Şimdi onları tekrar koyalım.
Onu koyalım.
Süper. Bu ne? O ne? O olmaz. O onun değil. Bunları tekrar koy içine. Heh. Gel bunları koyalım. Gel. Hadi bunları içine koyalım. Hadi bunları, bunları içine koyalım, yıkalım.
Ben bunu.
Bunları içine koyalım, yıkalım.
Şunu be. Bir tane kaldı. Bir kaldı.
Hı.
Kaldı.
Hepsini dağıttım. Getir bunları. Hadi getir.
Bir tane var ata. Altı var.
Hı. Hadi bunları yap, tekrar bunları yapalım.
Yeter baba.
Gel bunları tekrar yapalım. Hadi bunları yapalım, takalım, sonra yıkalım hadi.
Var. Tamam.
Hadi bakalım. Oo, kare. Aferin.
Anne. Anne bak.
Alkış. Hadi bir daha. Bunları bitmedi daha, bitmedi.
Tamam al.
Bitmedi. Süper. Hadi bunları süper yapalım hadi.
Hı.
O ne, o ne? Beşgen.
Bu nerede?
Hangisi, hangisi, hangisi? Orası mı? Oo, aferin sana.
Ateş süper.
Süper. Evet.
Bunun başka?
Başka?
Aa, bunu.
Evet, yıldız. Yıldız nerede, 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 nerede?
Ee,
Evet, bulduk.
süper.
Süper. Başka, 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 başka.
Hmm. Nerede?
Başka, başka. Beşgen. Orası olmuyor.
Olmuyor. Aa.
Evet. Beşgen.
Dabi dabi.
Wow.
Dabi oy.
Uf. Hadi al kaldı.
Dabi dabi dabi.
Bir tane. Bunlar da kaldı. Bunlar da kaldı. Hadi. Hadi.
Dabi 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 dabi.
Olmadı.
Olmadı.
Evet. Tamam, o kalsın.
Sarı.
Sarı. Şimdi evet. Sarı. Evet. Artı. Hadi evet. Evet, az kaldı.
Aa.
Koyamadın. Evet.
O da uy.
Dairemiz kaldı bir de.
Dabi dabi
Tabi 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 hadi.
dabi dabi.
Orası onun değil.
O o sarı sarı.
Daire daire daire. Daire daire nerede?
O sarı.
Evet, yıldızımız o.
Ay. O sarı.
Sarı, evet.
O sarı.
Evet, sarı.
Şişiyor.
Sarı.
Hani bitti.
Hadi. Dairemizi de yap, dairemizi de yap.
Öde.
Su yok, su yok. Daire de yap, üst üste koyalım hadi. Daire nerede? Daire nerede?
Bakalım.
Bak orada. Bunu da ben koydum.
Burayı yıkılıp, burayı yıkılıp, ne şu çölüp, şu çölüp.
Su içelim.
Su için.
Hani su?
Ne, anne şu
Hani çi?
Su için.
Hani sen su iç.
Ben
Sen de iç bakalım.
Ah.
Ha.
Teşekkür ederim.
Ee,
bitirdim.
bitirdim.
Aferin. Seni tuttu şu.
Su döktün.
Anne.
Üstüne döktün. Anne mi döktü? Aa, dökmesin anne.
Sen karacıdı.
Tamam.
Sen yemek yiyelim.
Yemek yiyelim. Ha.
Anne sen ye yemek.
Tamam, onu ben yiyeyim. Tamam.
Ben yiyorum.
Sen de ye bakalım.
Biz de çay atar.
Çay yapalım hadi, çay yap.
Makine açar.
Makineyi aç. <laughs> Makineyi aç, çay yap. Çay yaptı mı?
Bakın.
Ha?
Yok.
Hadi çay yap bize.
Hani makine?
Bir makine yok.
He, makinamız yok.
Hani makine anneciğim?
Bir makine çay atar.
Tüpü açalım, tüpü.
Çay atar.
Tüpü aç, tüpü aç, tüpü açalım, çay yapalım.
Ta, dur, çay atar. Bu, bu, işte. De, suyu atalım.
Bu işte.
Bu çay. Bu çay.
Çay. Bu çay.
Hı hı, çay. Baba, bir bardak çay ver babaya.
Bu çay.
Bu ne? Mavi.
Mavi.
Yeşil.
Yeşil.
Mor.
Mor.
Sarı.
Sarı.
Kırmızı.
Kırmızı.
Evet. Başka bakalım. Bu da yeşil.
Yeşil.
Hmm. Bu ne be? Bu, bir tane sarıya koyduk. Sarı.
Sarı. Yok biber yapalım.
Sarı.
Dur dur. Dur. Beşke.
Hadi sarıyla kırmızıları koyalım. Bak. Buna sarı koyduk. Sarı buna.
Olmuyor.
Sarı koy.
Olmuyor. Bir, beş, dört, bir,
Tamam. Buna yeşil koy. Buna yeşil koyalım. Yeşili koymayalım.
yok olmuyor.
Ne yapalım?
Dur. Yatıyor.
Hı?
Bir tane ne? Annene, bir tane babanı, bir tane Ahmet'in.
Bir tane babanın, bir tane Ahmet'in. İçelim. Afiyet olsun.
Bitti.
Afiyet olsun.
Bitti.
Eline sağlık.
Aa.
Afiyet olsun.
O bitti.